Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok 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 kolay olan, kolayın da kolayı gerçekten, iki ilmekli cimcime örgü modelini anlatmak istiyorum bugün. Şöyle ben şişime ilmek atarak başladım. İki ve katları olarak siz de öreceğiniz örgüye göre yelek, şal, hırka istediğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Her örgüye yakışan bir model. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz bu modeli. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Ben şöyle dediğim gibi 22 ilmek atarak başladım. Yeni başlayan arkadaşlar için şiş örgüye nasıl başlanır kanalımda videosu var. Yeni öğrenen arkadaşlarımız oradan bakabilirler. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar, bana destek vermek için. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk sıramda birinci ilmeğimi de örüyorum. Bakın ters örgü yapıyorum ilk sıramı. İp benden tarafta. Bu şekilde. 3,5 numara arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim. 3,5 numara şiş kullanıyorum ve bebe yünü kullanıyorum bu modelim için. Şöyle ters örgü örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Bluz, hırka istediğinizi bu modelde örebilirsiniz. Çok güzel, çok da kibar duran harika bir model. Bu ilk sıramı bu şekilde devam ediyorum. İlk sıramı tamamladım arkadaşlar. Sadece ters örgü yaptım. Şimdi modelimin ilk sırasına başlayacağım. Şöyle. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonra bu ilmeğimi ön tarafa alıyorum arkadaşlar ipimi. Sadece modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bakın kendimden tarafta iki ilmeği birlikte şöyle düz olarak örüyorum. İki ilmek birlikte aldım. Çıkartmıyorum ilmeklerimi. Bir kez daha dolayarak yine şişimin üzerine aldım. Aslında hem artırma yapıyorum hem kesme yapmış oldum. Bakın üzerine attıktan sonra aynı iki ilmeğimin içinden bir kez daha örerek yine düz örgü olarak örüyorum ve şişimden bıraktım. Şimdi yine ipimi attım şişimin üzerine.
Şöyle ilmek. Şimdi arkadaşlar yine bakın iki ilmeği birlikte yine düz örgü olarak ördüm. Yine şişimin üzerine atıyorum. Yine aynı ilmeklerin içinden bir kez daha şöyle bakın tekrar düz ördüm ve ilmekleri bırakıyorum. Bakın çok çok kolay bir model. Yine şişimin üzerine attım ilmeğimi. Yine ikisini birlikte şöyle ördüm. Bakın düz ördüm. Yani ilmeğimi aldım. Tekrar şişimin üzerine atıyorum ipimi. Tekrar ikinci kez bir daha düz ilmek aldım ve bırakıyorum iki ilmeğimi. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın önce unutmayalım. Bakın arada mutlaka ipi bu şekilde şişimin üzerine atıyorum. Ve iki ilmeği arkadan ya da önden de alabilirsiniz. Düzü nasıl örüyorsanız arkadaşlar. Bakın tekrar bir tane düz ördüm ve bir ilmek yine şişime attım. Ve aynı ilmeklerin içinden bir kez daha düz örüyorum. Tekrar atıyorum şişimin üzerine. Yine ikisini birlikte ördüm. Düz ördüm. Tekrar atıyorum üzerine. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar ikinci kez yine düz ilmeğimi ördüm. Bıraktım. Bu şekilde arkadaşlar bakın modelimiz çıkmaya başladı. Sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın tek ilmeğim kaldı. Onu da düz örerek bir sıramı bitirdim. Şimdi modelimin ikinci sırasında zaten demiştim arkadaşlar iki sıradan oluşuyor. Birinci sırasını modelimizin yaptık birlikte. Şimdi ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bakın. Bakın hepsi gruplar halinde ayrılmış şekilde. Burası tersi örgümüzün gördüğünüz gibi. İki ilmeği 1, 2. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Ve tekrar iki ilmeği, yani kesme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın ip benden tarafta, iki ilmeği birlikte ters örerek bu şekilde sıra sonuna kadar yine gidiyorum. Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi iki sıradan oluşuyor sadece. Bakın yine hep dörtlü gruplarımız var ve ikişer ikişer ikili ilmek alarak onları hep ters örerek sıra sonuna kadar geliyorum yine.
Evet, sıra sonuna geldim yine. Bakın ikili ikili örerek sıra sonundayım ve tek ilmeğim kaldı. Onu da ters örgü yaparak sıramı bitiriyorum. Şimdi yine bakın modelimiz çıktı arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yine ben nasıl koymuştum modelimi, onu tekrar göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi hemen şişimin üzerine atıyorum. Şu öndeki bakın 1 2 ilmeği düz örüyorum. Tekrar şişimin üzerine ipimi atıyorum. Tekrar bir daha aynı yerden bir düz ilmek daha çıkartıyorum ve şimdi bırakıyorum. Tekrar şişimin üzerine atıyorum. Yine iki ilmeği birlikte düz ördüm. Bakın sol şişimde ilmekler duruyor. Tekrar şişimin üzerine ipimi atıyorum ve aynı bir tane daha düz örüyorum ve bırakıyorum. Bakın arada mutlaka şişimin üzerine ipimi attım. İkisini birlikte ördüm. Tekrar şişime atıyorum. Tekrar örüyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar geliyorum ve arkasını da biraz önce ördüğüm gibi arkadaşlar ikili ikili örerek modelimizi bu şekilde yükseltiyoruz. Ben de biraz daha modelimi yükseltip hemen döneceğim. Evet, modelimi biraz daha yükselttim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık ve harika duran bir model. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.